Bu Squid Game denen geldiniz.
Yeşil ışık dedi.
Koş.
Kırmızı.
Ah, hayır. Vuruldu.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık.
Yes, kazandım. Kazandım. Ama herkes öldü. Olamaz. Öldü.
Öbür oyuna geçiyoruz.
Hadi geçelim. Dü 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 dü.
Sağ kapıdan geçin.
Bu kapıda mı? Yoksa şuradaki?
O kapı.
Burası mı?
Evet.
Dü dü dü.
Karanlık bir oda. Yatakhaneye geldik. Herkes yatsın diyor.
<sighs> Sabah görüşürüz. Ay. Ay. Ay ne oluyor ya? Işıklar yandı.
Sabah oldu.
Evet, şimdiki oyunumuz nedir? Gidiyoruz.
Burada yanlış yere geldik. Ama burada mı? Kaç. Aa.
Hı. Geldik.
Bu ne ya? Ne geldik?
Hı. Ne?
Muhafızlar.
Ne? Muhafız dövme oyunu mu?
Bizi görecekler. Come on.
Dostum. Squid.
Ah.
Squid Game'e geldik. Geldiler. Hadi Squid Game'e bitir. Aha silah. Allahu Ekber.
Ah. Bayıltıcı sıktılar. Kapıyı kapatma.
Ay.
Dört saniyemiz var. Burası patlayacak. Niye kapıyı kapat? Dur, çıkma. Ben gözetleyeceğim.
Gel. Arkadaşlar, bu Squid Game denen oyuna polise şikayet etmeliyiz. Ya yeter. Her gün birileri ölüyor. Bayılıyor. Yeter.
Yataklara.
Oy.
Hayır ya. Olmaz.
Of.
Of. İkizi misin? Ya ölen adamın ikizi misin?
Öldüm.
Öldü. Dur. Hayır sen de, sen de ölemezsin.
Tamam.
Buna izin veremem.
Oğlum kendi yatağımı.
Ha in o zaman hadi.
Dur bakayım. Burası kaç numara?
altmış üç numara.
Benim yatağımmış. Ben niye söylüyorum?
Kardeşimle aynı numarada olduğun için olabilir mi?
O altmış beş numara. Niye buraya gel geldik?
Biz. Bilmiyorum. Galiba senin öldüğünü düşünmüş ve senin yatağında yatmaya karar vermiştir. Neyse hadi uyuyalım. Hmm. Ay.
Ah, kalk lan kalk ayı.
Nasıl? Ya oğlum ne yapayım bu gece?
Kalamar oyununa gideceğiz. Birbirimize döveceğiz. Buradaymış lan. Ben de kullanırız.
Ne yapıyoruz burada?
Kamerayı ayarla. Telefonunu kırabiliriz. Ve
Gel şimdi sen.
öldürmezsek yani bayıltmış numarası yapacağız.
Ah! Gel lan bu. Oh!
Bayılmamış. Boğazından tutup göstermem lazım. Yaşıyor. Hazır ol.
Numaramı yırttım.
Ben seni taşıyacağım. Kameramı alacağım. Uyan.
Numaramı söküp atmalıyım. Çünkü yakalanırım.
Al ben de yedim. altmış
altmış yedi. Numara ölmüş müydü?
altmış yedi sen oradasın. Sen oradasın, burada değilsin.
<sighs> Bari uyuyalım hadi. Hop.
Uyan oğlum.
Ne oldu lan?
Uyan. Uyan. Gel.
Ya burada herkes ölüyor oğlum.
Yarış yapıyoruz.
Ne yarışı?
Katanayı alamaz. Tuzaklarla dolu burası. Sürekli. Bir tane düğmeye bas. Birisi ölümcül.
Yaşıyorum.
Üstüne pasta düştü. Ay, kum düştü. Heh, dur ben şuna basayım.
Hadi bas.
Oy.
Lan hayır. Sen de ölemezsin. Of. Hangi butona bassam bilemiyorum.
Arkamdaymış.
Lan.
Anladın mı? Ayağım gel. Buraya bastım. Buradan geldi. Aa, kapı açıldı.
Bacağım.
Koş. Lan yanlış kapı. Dur sana gidiyorum. Yanlış kapı. Nereden geçeceğiz? Bir sen git. O zaman.
Ay, ay, ay.
Nasıl uyu?
Ölümcül. Tamam mı? Yaşamamız lazım.
Hadi çabuk uyu. Öldürmeye geliyorlar.
Hadi çabuk gidelim. Gittilerse.
Kafam vurdu. Gerçekten bu.
Ölmeme.
Dur. Geliyor geliyor. Çık çık çık. Oy oy oy. Oy dur. Yatar.
Gitti mi?
Merdivenden aşağı inip kaçış yolu kuracağız. Uçanlar bizi.
<laughs> Allah cezanı. Oğlum ama artık hiçbir yere ayrılmayalım.
Beraber gideceğiz gel. Aa dur. Bu ne? Bomboş bir şey.
Hı.
Bir daha merdiven. Buradan gittiler.
Lan inatla niye?
Uy. Koşuyor koşuyor.
Oh be, sonunda sabah oldu. Değil mi Tuna? He? Hadi.
Ölmüş. Ölmüş. Neyse. Uyan. Sabah oldu. Arkadaşlar. Uyanın. altmış üç numara ölmüş. Burada hile var. Irkçılık yapmayın. Burada hile var. Uyuyanı vurmayın. Heh. Arkadaşlar tamam bitti. Yaşıyor musun?
Kalbimden vurdu. Lan oğlum iyi ki saat koy.
Ya oğlum. Niye vuruldun?
Ama çok darbe.
Ya aynı vurmuşum oğlum. Ayrıca sabah oldu.
Çıkma.
Öldü, öldü, öldü. Herkes yerli. Koş.
Kapat.
Tamam sakin olun. Hiç kimse birbirine vurmuyor. Kesinlikle oyuncular.
Oh.
Ya oğlum bu oyuncular görünmez oldu.
Ben niye vurdum?
Oyuncular görünmez.
Bir şey vurdu bana.
Bana da.
Yukarıdan geliyor. Bir yere saklan. Gel. Sen buraya saklan.
Saklandım. İnşallah yaşarız.
Tamam.
Ay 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 ay.
Ah.
Ne oldu?